Hüseyin Bey merhaba.
Merhabalar Kaan'cığım.
E, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim. Yeni bir hafta, yeni bir videomuzda e, yine buradayız.
Evet.
E, hemen hızlıca girecek olursak Sözcü T V'de bir değişiklik oldu geçtiğimiz günlerde. E, Yılmaz Özdil Sözcü T V Medya Grup Başkanı oldu. E, göreve gelir gelmez de on dört gazeteci, gazeteciyi işten çıkardı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Geçtiğimiz videoda da konuşmuştuk muhalif basınla medya ile ilgili.
Evet, yani muhalif basın, e, hepimiz bir muhalif basın, özgür basın istiyoruz. Sorsak Yılmaz Özdil de muhtemelen özgür basın isteyecektir. Fakat özgür basın istediğini söyleyen, tırnak içinde bence Yılmaz Özdil bir özgür basın istiyor. E, göreve gelir gelmez on dört gazeteciyi işten çıkarması bana açıkçası kayyum uygulamalarını hatırlattı. Geçtiğimiz aylarda e, yine Mart gibi Flash Haber'e kayyum atanmıştı. Sonrasında Tele bire kayyum atandı. Bu iki kanala atılan kayyumlar bile Yılmaz Özdil'in yaptıklarını yapmadı. Bu e, bence çok net bir kayyum uygulamasıdır. Bunun da başka bir açıklaması yoktur. Ve e, üstelik şöyle ki bu gazeteciler işten çıkarılırken bir sebep bile açıklanmadı. Yani bizim yayın çizgimize uymuyorsunuz, siz yetersizsiniz, yeterli değilsiniz gibi bir açıklama da yapılmadı. Ve e, aralığın birinde bir sabah işe geliyorsunuz, gazetecisiniz, e, uzun zamandır çalıştığınız kanaldasınız ve bir anda işinize son veriliyor. Bu çok acımasız bir kayyum uygulaması değilse nedir? Yani biz e, muhalif basın, özgür basın ve benzeri söylemlerini kendimize şiar edinmişken güya tırnak içinde kendine e, yine muhalif diye adlandırdığımız, hatta muhalif e, çevrenin yakından takip ettiği Yılmaz Özdil'in böyle bir uygulamaya gitmesi bence çok net kayyum uygulamasıdır. Gazeteci arkadaşlar elbette yolunu bulacaktır. Hepsi tanıdığım içinde gazeteci arkadaşlar var. Yollarını bulacaklar. Başka kanallarda, başka mecralarda yollarına devam edecekler. Ancak şunu görüyoruz ki bu sadece iktidarın baskısının ötesinde muhalif diye adlandırdığımız tırnak içinde birçok kanalında bu uygulamaya gitti. Maalesef elimizde gün geçtikçe muhalif kanal kalmadı diyebiliriz. E şunu biliyorduk. Üç kanal var diye sayıyorduk. İşte Halk T V, Sözcü, Tele bir. Tabii bunun yanında İlke T V, diğer kanallar vardı. Mesela K R T vardı, gitti. Başka kanallar vardı. İlke T V devam ediyor ama YouTube mecrasında, ama televizyon ekranlarında pek de muhalif kanalın kalmadığını görüyoruz. Muhalif gazetecilere bu yapılanın çok büyük haksızlık, çok büyük bir e, Nasıl söylesem, çok sinirliyim aslına bakarsan bu konuda. E, üzüntüyle karşılıyorum. Umarım e, onlar da başarılı olurlar ama Sözcü T V'nin bu saatten sonra muhalif diye kendini konumlandırmasını da zor buluyorum.
Ee, geçtiğimiz günlerde C H P'nin e, otuz dokuzuncu kurultayı vardı. Siz de geçtiğimiz videolarda belirtmiştiniz C H P kurultay partisidir diye. Ee, Özgür Özel son iki yıl içerisinde dördüncü kez e, bin üç yüz otuz üç delegenin oyunu alarak dördüncü kez yeniden genel başkan seçildi. E, bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, yani daha önce de söyledik, C H P Kurultaylar Partisi iki yılda dört kere genel başkan seçilen bir Özgür Özel'den bahsediyoruz ama bu seferki kurultay biraz da farklı. Neredeyse oy kullanan e, delegelerin tamamının oyunu aldı. bin üç yüz otuz üç senin de dediğin gibi. E, bu kurultay çok enteresan bir kurultay oldu. İşte kurultayın olduğu gün e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun Sabah gazetesine verdiği iş olduğu röportaj var. Ee, Özgür Özel'in bir anahtar listesi var. Ee, daha önceki kurultaylarda çok fazla parti meclis e, adayı olmasına rağmen bu e, kurultayda yanlış hatırlamıyorsam yüz kırk beş parti meclis üyesi başvurusu var. E, işte buradan eleştiriler var. Acaba C H P'de enerji mi kaybediyor? Özgür Özel'in bu konuda yapmış olduğu açıklamaysa e, bizim anahtar listemizin delinmeyeceğini bildikleri için sanırım arkadaşlar e, adaylık başvurusu yapmadılar diye. Bu kurultay e, Özgür Özel'in e, C H P'deki genel başkanlığını yanı sıra da liderliğini tahkim etmiştir e, düşüncesindeyim. Bu aşamadan sonra e, sanırım iki yılda bir zaten kurultay oluyor. Bir iki yıla kadar da e, ben başka bir kurultay beklemiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yalnız Özgür Özel'in kurmuş olduğu kurmay listesi e, çok ilgimi çekti benim. Daha önce gayet böyle nasıl diyeyim AK Parti ile birebir mücadele eden e, bir parti meclisi kurmuşken şimdi daha çok ekonomi, tarım, ekonomi e, ve benzeri gibi alanlarda e, kendini kanıtlamış insanları da koyduğunu görüyoruz. Ha şöyle bir eleştiri de var. C H P daha çok sağa mı kayıyor diye işte bildiğim kadarıyla Deva Partisi'nden istifa etmiş iki kişi e, şeye girdi parti meclisine, Özgür Özel'in listesine. İYİ Parti'den istifa etmiş bir kişinin girmiş olması. C H P sağa mı kayıyor? C H P daha çok merkeze oturuyormuş gibi. Özgür Özel aynı zamanda bu e, parti meclisi üyeleriyle de merkez sağdan da oy almayı hedeflediğini düşünüyorum. Tekrar ediyorum, e, liderlik vasfını tahkim eden bir e, kurultay olmuştur C H P açısından.
Ee, geçtiğimiz e, videoda da konuşmuştuk bunu uzun ama e, kısaca bahsetmeniz gerekirse yani C H P'de bir değişim bekliyor musunuz?
Evet, C H P'de bir değişim bekliyorum. Şöyle ki, e, demin de söylediğim gibi yani Özgür Özel'in anahtar listesinde bu kadar çok merkez sağdan gelen ya da İYİ Parti gibi daha milliyetçi kanattan gelen e, parti meclis üyeleri var. Aynı zamanda işte yine e, İYİ Parti'den, Demokrat Parti'den istifa etmiş gelmiş insanlar var. Cemal Enginyurt örnek verilebilir. Ümit Dikbayır örnek verilebilir. E, dolayısıyla da burada C H P işte e, sola kaymak yerine ben daha çok merkez sağ kaymak gibi bir e, fikri olduğunu düşünüyorum. Çünkü kendilerince evet sosyal demokrat politikalar ortaya koyuyorlar ama sağ seçmene uzak bir C H P vardı. Bu e, isimlerle de sağdan oy almak gibi e, anladığım kadarıyla fikirleri var. E, bakalım önümüzdeki günlerde göreceğiz. E tabii burada şey de çok önemli. E, bu parti meclis üyelerinin, kurmayların e, Cumhurbaşkanlığı ofisi geçici madde konulmuştu tüzüğe de. Cumhurbaşkanlığı ofisinden yürütecek olmaları, gölge kabine olacak olmaları e, C H P açısından önemli. Çünkü C H P'nin temel derdi programında somut vaatleri, e, vaatlerini halka indirgememiş olmasıydı. Özgür Özel'in geçtiğimiz dün ya da bugündü işte Deniz Zeyrek'e vermiş olduğu röportajda iki milyon üyemizle e, halka ineceğiz, kapı kapı gezeceğiz, sandık görevlilerimiz e, sandıkları korumakla değil herkesle e, irtibat halinde olacak diye e, bir şey var, görüşü var. Aynı zamanda kurultayda yapmış olduğu şu e, konuşmayı da e, önemsiyorum. İşte pijamalarınızı çıkarın, bilgisayarın başından kalkın ve alanlara çıkın. Madem bu ülkenin değişmesini, dönüşmesini istiyorsanız e, gibi bir söylemi var. Bu da e, önümüzdeki günlerde C H P'nin miting e, şeylerinin, nasıl söyleyeyim, mitinglerinin devam edeceğini gösteriyor. Daha yoğun mitinglerle biz C H P'yi karşımızda bulacağız gibi görüyorum veya düşünüyorum.
Ee, geçtiğimiz günlerde e, Özgür Özel'in bir açıklaması vardı. Yani herkesi Stockholm sendromuna kapılmamaya, e, dün elinden zor kurtulduğumuz celladımıza aşık olmamaya davet ediyorum demişti. Bu açıklamaya DEM Parti eş başkanlarından yanıt geldi. Tülay e, Hatimoğulları celladına aşık olmak ya da Stockholm sendromu metaforunun bizler için kullanılması en, en hafif tabiriyle bir akıl tutulmasıdır. Bizler tarih boyunca e, bıkmadan, usanmadan, yılmadan, bütün baskılara rağmen direnen devrimci, sosyalist ve yurtsever bir geleneğin temsilci, temsilcileriyiz demişti. DEM Parti olarak celladı da çok iyi tanırız demişti. E, Tuncer, Bak- Tuncer Bakırhan ise biz mecliste barış için yasa e, konuşurken siz kürsüden e, neden bir halka aşağılayıcı sözler kullanıyorsunuz? Sayın Özgür Özel, cellat defterini e, açacaksak, geçmiş konuşacaksak hepimiz boş çıkarız demişti. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya bu konu aslında çok çetrefilli bir konu. Yani yine e, Deniz Zeyrek röportajında Sayın Özgür Özel'in de şu açıklaması var. Alınganlık yaptılar gibi bir söylemi var. Ancak alınganlık yapıldığını çok düşünmüyorum. Yani gerek Tülay Hatimoğulları gerek Tuncer Bakırhan bu konuya bir cevap vermeleri gerekiyordu. Tabanları bunun cevabını vermesini gerekiyordu. Aslında doğru olan bu tip tartışmalara girmemek. Ben burada en çok Tuncer Bey'in katıl- söylediğine katılıyorum. Yani biz mecliste barış görüşmeleri yaparken hiçbir halkı ötelemeden, ötekileştirmeden, mahalleleri ayrıştırmadan bu süreci yürütmemiz gerekiyor. Şunu hepimiz biliyoruz sevgili Kaan. Yani bu barış süreci dediğimiz, terörsüz Türkiye dediğimiz, çözüm süreci, ikinci çözüm süreci dediğimiz adını ne dersek diyelim. Cumhuriyet Halk Partisi'siz de olmaz, DEM Partisi'siz de olmaz. Ee, aslında bir e, kamuoyu birlikteliği olmadan olmaz. Dolayısıyla da bu aşamada ayrıştırmaya gitmek, bu tip diller, dil kullanmanın kimseye bir faydası olmayacak. Zaten Sayın Özel de şeyi söyledi sonrasında, işte ben DEM Parti'yi kastetmedim, ben tüm partileri kastettim de, demiş olsa da e, bunun açık hedefinin DEM Parti e, olduğu e, çok net. Yani bu tip e, söylemler Kürt seçmeni, bak tırnak içinde söylüyorum, Kürt seçmeni, sadece DEM Parti seçmeni demiyorum, Kürt seçmeni üzüyor, kırıyor. C H P Kürtleri gözden çıkaran bir parti değil. Öyle olmuş olsa e, çözüm komisyonuna üye vermezdi. E, geçtiğimiz günlerde işte Özgür Özel'in e, Abdullah Öcalan e, bir kavşak değil bir tümsekti oraya ziyaret değil, biz tümseğin kenarından geçtik demesi süreci çok önemsiyor. Yani siz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Sayın Özgür Özel eğer iktidara adaysanız tüm seksen altı milyonu kucaklayıcı olmalısınız. E, bu e, Stockholm sendromu meselesinin ben çok kısa sürede kapanmayacağını düşünüyorum. Elbette bu aşamadan sonra kurmaylar düzeyinde ya da eş başkanlar düzeyinde ya da C H P Genel Başkanı düzeyinde çok konuşulacağını düşünmüyorum. Olabildiğince buradaki dozun düşürülmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü DEM Parti ve e, Cumhuriyet Halk Partisi her zaman ittifak halinde oldular. Yani iki bin yirmi üçte DEM Parti çok net bir şekilde e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayına oy verdi. Geçtik orayı, iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde çok net ve açıktan destek verdi. Ve Cumhuriyet Halk Partisi kent uzlaşısı adı altında birçok yerde DEM Parti ile işbirliği yaptı. Bunları açık açık yaptı. Şimdi bu kadar e, girift ilişkilerin olduğu bir partiyle bence bu tip çatışmalara girmemek gerekiyor. Bu tip e, polemikleri yaratmaya da gerek yok. Yani dediğim gibi Türkiye iki bin yirmi yedi benim öngörüm. iki bin yirmi yedi e, sonu gibi, yani Eylül Ekim'i gibi bir erken seçim bekliyorum. Daha önce de söyledim, şurada kalmış bir buçuk yıl, bir buçuk yılda ilişkileri daha toparlayıcı olmak gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi seksen altı milyon için iktidar olduğunu göstermesi gerekiyor. Kaldı ki kurultayda da zaten bunları söylediler. Birçok yeni seçim vaatleri var ve bunlar oldukça somut öneriler. Şimdi bu kadar somut öneriler yaparken bir seçmen kitlesini de e, küstürmemek gerekiyor, kırmamak gerekiyor. E, bu açıdan bu tartışmanın ben çok uzayacağını sanmıyorum ama e, Özgür Bey'in de bu aşamadan sonra daha da dikkat edeceğini düşünüyorum. Gerek e, grup toplantılarında yapacağı şeylerde, söylemlerde, gerekse de miting toplantılarında. DEM Parti'de bu yolda zaten Tuncer Bey çok açık söyledi. Biz bu yolda mecliste barış için e, yasa konuşurken kürsüden de bunları yapmaya gerek yok. E, siyasette tabii ara sıra olur böyle şeyler ama bunun çok e, ayrıştırıcı olacağını da düşünmüyorum sevgili Kaan.
Ee, geçtiğimiz günlerde Devlet Bahçeli'nin e, bir röportajı var. Türk Gün Gazetesi, gazetesine verdiği bir röportajda e, terörsüz Türkiye hedefi geriye sararsa, patinaja başlayıp gittikçe gömülür ve gündemden kalkarsa sonuçlar her anlamda ve herkes için ağır olabilecektir. E, kim ki terörsüz Türkiye'yi yaralar ve yıkarsa bunun vebalini üstlenmekten, tarih ve millet önünde hesap vermekten kurtulamaz. Biz her türlü ihtimalin e, üzerinde titizlikle duruyor, sürecin her aşamasını dikkate, dikkatle analiz ediyoruz. Samimiyiz, iyi niyetliyiz, kardeşliği ve milli, milli birliğin kazanmasını istiyoruz diye bir röportajı vardı. E, sizin bu konuda fikirleriniz nedir?
Şimdi açıkçası ben bu e, terörsüz Türkiye ya da barış süreci e, sürecinde olabildiğince tarafım. Yani bir barış yanlısıyım. Barış olsun istiyorum. Her zaman da şunu söylüyorum. En kötü barış en iyi savaştan iyidir. Ve bu konuda da Sayın Devlet Bahçeli'nin bu sürece bırakın her zaman söylüyorum elini değil vücudunu koyduğunu görüyoruz, bedenini koyduğunu görüyoruz. Burada aslında iki kesime e, söz ediyor Sayın Bahçeli. Birincisi işte Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayda Sayın Özgür Özel'in dile getirdiği Stockholm sendromunda M H P'yi ve AK Parti'yi kastederek her ne kadar demi kastetmedim dese de C H P olan bir e, söylemi. İkincisi de İYİ Parti e, ve benzeri milliyetçi türevde olan diğer partilere olan e, söylemi. Hakikaten Türkiye açısından ben e, Sayın Bahçeli'nin söylediğine çok net katılıyorum. E, e, sözü aynen şöyleydi. Senin de demin okuduğun gibi terörsüz Türkiye hedefi geriye sararsa, sararsa, patinaja başlayıp gittikçe gömülür ve gündemden kalkarsa sonuçlar her, her anlamda ve herkes için ağır olabilecektir. Gerçekten Türkiye için çok ağır bedeller. Yani biz elli yıldır silahla bunun çözülemeyeceğini gördük. Bunu herkes gördü. Biz bu aşamadan sonra elimize böyle bir fırsat geçmişse niyet değerlendirmenin ötesine geçmeliyiz.
Evet, AK Parti'de şu ana kadar somut adımlar göremiyoruz. Ancak Erdoğan'ın da bu noktada biz çok hassas bir süreç yürütüyoruz. Bu hassas süreçte hepimizin çok dikkatli olması gerekiyor gibi duruyor. Dediğim gibi daha önce de söylemiştim. Erdoğan ve AK Parti biraz utangaç, çekingen dursa da AK Parti içerisinde de bu süreci çok ciddi destekleyen kişiler var. Bu açıdan da Devlet Bahçeli'nin söylemi önemli. Bu süreci olabildiğince pozitif ve normatif, yani bir an önce sonuca, hedefe ulaşılabilecek şekilde ilerletmemiz gerekiyor. Hakikaten çok hassas süreç ama Türkiye açısından elli yıllık bir savaşın, silahların gömülmesinin sonucu olabilecek bir süreç konuşuluyorsa bu süreçte elbette amasız fakatsız demiyorum. Elbette fakat şu olabilir ama şu niye olmadı denilebilir. Önemli olan sürecin tamamını gözlemlemek, sürecin tamamını e, somutlamak, sürecin tamamını e, takip etmek. Süreçte aksamalar olacaktır. Bunu hep birlikte göreceğiz. Ama o aksamaları da hep birlikte toplumsal olarak giderdiğimizde Türkiye'nin ben çok ciddi e, güçleneceğini, Türkiye'de demokratik ortamın çok güçleneceğini e, ve önümüzün daha da aydınlık olacağını düşünüyorum sevgili Kaan.
Hüseyin Bey, bugün <clears throat> burada bitirelim isterseniz.
Peki son olarak şunu söyleyeyim. Kanalı takip etmeye ve beğenilerinizi eksik etmeyin lütfen. Görüşmek üzere bir sonraki yayında. Çok teşekkürler sevgili Kaan.